Eskiciliğe mi çıktın benimle konuşmaya mı iblis? Çabuk söyle ne söyleyeceksen.
Bir yandan konuşalım, bir yandan da işimize bakalım enişte. Söyleyeceğim, kızma. Senin eve bir talip var.
Hangi eve?
Hoppa! Yıkılan eve enişte. Kaç tane evin var senin? Hurda, bakır, demir, eskici.
Mahsus mu yapıyorsun Hüseyin? Kırarım boynuzunu. Bitir şu lafı. Ne veriyorlar?
İki milyar enişte.
Ne? İki milyar mı? O yıkıntıya.
Veriyor enişte. Adam yerini satın alacak. Akıllı. İki de üste sarf edecek. Al sana dört katlı sekiz daireli apartman.
Peşinse hemen satalım.
Peşin enişte. Bizim vadeli işimiz yok. Al iki milyarı koy cebine. Hurda, bakır, demir, eskici.
Başlarım senin hurdandan, mahsus mu yapıyorsun iblis? Anlat şunu. Bir üç kağıt falan yok değil mi bu işte?
Yok enişte, ne üç kağıdı? Öyle yaş tahtaya basar mıyım ben? Herif müteahhit. Peşin sayacak parayı.
Hah! Müteahhit mi dedin?
Müteahhit. Hurda, bakır, demir, es...
Bırak şimdi şu hurda içini iblis. Kırarım boynuzunu. Yürü!